Hayatımızı yönetebilen o psikolojik dinamikleri, özellikle de adı çok geçen ama belki tam derinliğini bilmediğimiz kurban üçgeni kavramını konuşacağız.
Hı hı.
Amacımız ne? Bu yapının nasıl işlediğini biraz daha anlamak, belki de kendi hayatımızdaki, senin hayatındaki izlerini fark etmek.
Kesinlikle. Yani bu bir tür keşif yolculuğu gibi olacak senin için de. Burada altını çizelim. Amacımız kimseye bir etiket yapıştırmak ya da hani bir teşhis koymak falan değil asla.
Tabii, tabii.
Daha çok bu psikolojik roller, yani kurban, kurtarıcı ve zorba rolleri nasıl ortaya çıkıyor, ilişkilerimizde nasıl tekrar ediyor ve kaynaklar bu döngüden çıkış için neler söylüyor, bunları anlamaya çalışacağız.
Evet.
Kaynaklar özellikle şeyin altını çiziyor. Bu kalıpların kökleri genellikle çocuklukta, hani o işlevsel olmayan aile ortamlarında atılıyor diyor.
Ve bu öğrenilmiş kalıpların yetişkinlikte ne kadar güçlü olabileceğini, bizi nasıl bir tuzağa çekebileceğini de vurguluyor kitap.